Abla! Abla!
Ay yapıştın kapıya, ne var yine?
Kitaplarımı alacağım. Ödevlerim var.
Çalışkanlığın tuttu değil mi?
Ben gidiyorum artık.
Ne? Gitme daha erken.
İstersen hep burada kalayım.
Hı hı, çok isterim.
Alsana kitaplarını hadi. Hadi.
Okudun mu bak? DJ Sergi bu gece Club Mix Bar'daymış. Gitsek mi?
Olur. Oradan çıkışta da diskoya gideriz.
Ne var? Gideriz tabii.
Saçmalama.
İzin vermez mi Adnan amca?
Seninkiler izin veriyor mu sanki?
Bizimkiler evde yok ki. Gittiğimi bile anlamazlar. Sen de bize gelirsin. Bizden gideriz.
Hayatta olmaz. Ben babamdan gizli bir şey yapamam. Ama ille de gidelim diyorsan babamdan izin alalım. Matmazel bizi götürür.
Şaka. Yanımızda Matmazel'le DJ dinlemeye mi gideceğiz?
Başka türlü göndermezler.
Uf, ne kadar sıkıcısın Nihal. Sen DJ Sergi'ye gitmek istiyor musun, istemiyor musun? Onu söyle.
İstiyorum ama... Behlül arıyor. Alo?
Ne haber suratsız?
İyilik senden.
Bakıyorum kızmadın. Adını seviyor musun artık?
Behlül.
<laughs> Biraz önce internetten para yatırdım hesabına. Sana borcum falan kalmadı. Ona haber vermek istedim.
Eve gelmiyor musun?
Geleceğim, geleceğim.
Sahi mi?
Ama sadece hafta sonları geleceğim.
Nasıl yani?
Amcamla konuştum bugün. Ben artık okulda kalacağım. Bir tek hafta sonları evde olacağım.
Babam mı istedi bunu?
İkimizin kararı. Alo.
Buradayım.
Bozulma, böylesi daha iyi. Özleriz birbirimizi. Okulda kalmak benim için çok iyi olacak. Dağılmayacağım yani. Şimdi de kampüsteyim zaten. Rahat burası. Odalar da süper. Her şey yolunda, merak edilecek bir şey yok.
İyi tamam.
Hadi ben kapatıyorum şimdi. Haftaya hafta sonunda görüşürüz.
Ara yine.
Tamam canım. Öptüm.
Ben de.